Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Amerikan Oyunlarından arkadaşlar. Ee, bugün e, The Evil Within'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım. Ee, bir şeyler yaptım görüntü ayarıyla ilgili ama hadi hayırlısı bakalım. Umarım bir şeyler olur. Şu an otuz F P S'de gösteriyor. Bakalım oyuna girdiğinde kaç yapacak. Evet, oyuna girdik ve gene kaç F P S oldu? on dört F P S'de. Ee, ne diyelim ya. O bin dokuz yüz. Yap bakalım işler. Ee, bakalım bir şey yetecek mi? Tamam, burada yetmiyor. Bunun nasıl üçüncü seviye tabi olmaz. Her şeyle sırayla. Aa, bunun yetmiyor. iki bin lazım ha. Biriktirelim. Bakalım en son nerede kalmışız? Bir dakika, mermilerime bakayım. Tamam. Mermi yok lan. İyi, gene bunun var. Hayırlısı. Sinemaya bir çözüm bulmam şart ya. Ya gene kapa şey yapmışım ya. Anasını gözü abi ya. Gene kronometreyi açmayı unuttum ya. Üf, ya aç, açtım zannettim, açmamışım yer. Neyse, neredeyiz ki abi ya. Umarım görüntüyü kasmıyordu bu sefer bende. Çünkü şu an gerçekten kasmıyor. Geçen sefer baktığımda sanki kasıyor gibi gözükmüş ama kesinlikle oyun kasmıyor arkadaşlar. Ben bunu size söyleyebilirim şahsen. Kendi adıma. Tuzak nerede lan? Dur şimdi ben tuzağın şeyini bulmaya çalışıyorum. Aa, canavar var lan. Dur bakayım ama. Yaratık galiba büyük bir şey. Oha, grup lan bunlar. Abo. Dur dur dur. Kaç kaç, bunlar sapık. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan? Bakayım. Bunlara bir şey olmuyor lan.
Gel abla. Aha ıskaladım.
Out of ammo?
Aa altyazı açıldı, tamam. Yaşasın. Of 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 of. Teyze fena vuruyorsun sen ya. Seni yakmama gerek yok, herhalde ölmüşsündür artık. Ne teyze harbiden fena vuruyormuş yanınıza. Onu da fark ettim, iyi oldu. Şu şeyi al. Güzel ya, altyazıyı açtım iyi olmuş ya. Sonda yaptım. Gerçi oyunun sonlarına gelmişim ama artık neye yararsa. Neyse. Bir şey var mı diye bakayım. Yok. Kır kapıyı. Adamsın. Bu adam kapı kırma şeklini hastayım ya. E, şimdi kaç dakika olduğuna da bakamayacağım ki. Lanet olsun. Bu ne lan? Yak bakayım ne olacak. Oha! İşliyorum lan can harbiden. Karizma. Oha gözlerim kıpkırmızı. Yanıyor resmen gözlerim. Ya mal gibi at farenin şeyine bastım ya. Ay ben elimin ayarına zing zonkluyum ya. Üf, aman ne güzel. Şimdi iki mermiyle bir halt yapamazsın ki. Dur şuraya gireceğim de. Hayır dur dur dur. Kapı, kapı değilmiş ki o. Peki burası ne ayak? Aa dur orası açılıyor galiba. Aa şırınga buldu. Hemen al. Hiç çekinmeden hemen kullan. Yalnız bu şırınga konusunda bana birkaç tane uyarı geldi. Ne diyor? Abi yapma ya. Abi bu karı olmasın ya. Bu karıyı ben durduramıyorum çünkü ya. Heh. Aklıma fikir gel gel gel. Gel lan gel. Gel sen lan. Ay böyle kaç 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 kaç. Karı kafa yedi, karı kafa yedi. Lan nasıl? Oğlum kapı kilitli. Lan nasıl kilitli?
Fire seems to work.
Karı oradan kaçtı. Yine şuraya bakayım. Ha, başımı belaya sokacak bu iş ya. Bu işin sonunu ben beğenmedim ama hadi neyse. Üf, ayva yedik. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Yok artık. Harbiden yok artık yani. Ona lan. Ya yemişim şuna kick mi katmayı. Şuradan git bakayım lan. Çok iyi meşalem var. Yalnız bu ses bir türlü gitmiyor. Bu nedir ya?
Ne oldu lan? Ay aklım çıktı. Şuradan çık bakayım lan. Şu ses bir gitse çok rahat edeceğim. Ses gitmiyor. Taktı kafayı ses bana ya. Yapma. Hayır hayır hayır. Git, git. Koş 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 koş. Sıçarım merdivene. Merdivene. Oğlum. Ya merdiveni bırak ya. Dur bakayım, ben kafamda plan var. Gelsin ha buraya. Onu burada... Allahu Ekber. İndir indir indir. Umarım işe yaramıştır bu planım. Evet abla, sonra görüşürüz. Öldün değil mi lan? O göz hala gitmedi lan. Ama öldü yani değil mi? Öldü. Lan bana bak sen pis karı. Ama ben onu az önce oraya attım. Nasıl çıktın sen geriye abla ya? Nerede lan? Abo buralarda bir yerlerde o. Gel lan buraya. Ya nereden geleceği belli değil. Gel gel. Hadi çek çek düşsün. Abi gene mi ölmedi ya? Abi vallahi yok artık. Vallahi yayını keserim burada. Abi yok artık. Abi daha kaç kere deneyeceğim bunu? Ölmüşsündür artık. Yani göz dışarı çıktığına göre. Ay nasıl aklım çıktı var ya. Ay vallahi yayını kesecektim şerefsizim. Yayını kesiyordum az da. Ya çok saçma yani. Ben onu ilk aleve soktuğumda ölmesi lazımdı. En azından benim düşüncem bu. Ulan burada pompalı mermisi varmış, hiçbir boktan haberimiz yok lan. Doldur oğlum. Çok da hızlı dolduruyorsun ha. Hadi bismillah. Tehlikeli su değil değil mi lan bu? Dur lan. Bunları kır bakayım, belki bir şey çıkar. Çıkmadı ki. Şey çıktı lan, al onu.
Ada. Burası ne lan? Nereye geldim bu oğlum? Abi kasma ya. Aha!
Go home. Go home.
Kıpırdama lan. Yalnız harbiden kasıyor, şimdi ben de fark ettim.
Subject's case history cites developmental delays, indicates issues with communication, social cognition, repetitive behaviors.
Yalnız burada kasıyor, normalde kasmıyordu. Yani ben oynarken kasmıyor da videonun izleyiciye baktığı zaman kasıyor gibi bir etki veriyor hafif.
Signs of synesthesia reported. Genealogy suggests increased susceptibility to external stimuli, pattern adaptiveness.
Koşamıyorum ki daha. Aha silah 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 mermisi. Al al al. Hemen al.
Could you be what I've been searching for all these years? And under my own nose? Unbelievable.
Dur lan. Ne yapıyorsun sen?
There can be no mistake. This one is
<gasps> Görünmez lan o.
compatible.
Dayılar siz ne yapıyorsunuz ya? Ben sizdeki meseleyi çözemedim. Evet arkadaşlar kafayı yedi. Yalnız burada niye kas... Oha nereye geldim lan ben?
What in the hell?
Aa yok artık, yok artık, yok artık. Yo, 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 beni görmediniz. Yaratıkın hepsi bana kafa tutacak şimdi. Ey ey ey. Şuradan kaç. Aç kapıyı. Nasıl kilitli lan? Ayva yedik. Koş koş koş. Oğlum burada bir, bu bölümde bir tuhaflık var. Nedir o? Burada bir cinslik var. Burada kasıyor. Niye kastığını anlamadım ama. Lan kassa bile sizi gene vururum lan ben. Yalnız çok hızlı hareket ediyor yavşaklar ne olur ha. Yalnız gözümü şaşırtıp şaşırtıp duruyor. Lanet olsun. Lan ne oluyor? Hadi bir şey yap, bir şey. Lan senin de ben şimdi son mermi hadi. Ne ateş ettiğimi hiç bilmiyorum ama hayırlısı diyorum. Hadi son bir mermim kalmış hadi.
Hadi sök onu da. İyi bari burada kaydedeyim de. Abi ne oluyor ya? Ya şu grafik ayarını yaptım zannettim, hala yapamadım ya. Ha bak burada canlandı ama bir de. İyi bari Crafter burada bitmiş oldu. Neyse bari burada keseyim. Biliyorum şu anda kısa kesiyorum çünkü e, Space çekeceğim, ondan sonra bir açıklama diyoruz yapacağım. E ondan sonra zaten yarın illaki bol bol takılacağız. E, İzlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. E, bu gö Evil Within'e görüntü kasıntısını bir türlü halledemediğim için çok özür dilerim. Ama ne yapalım işte, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İyi günler, iyi seyirler, hadi bakalım.